Selam dostlar, ben biospherian. Bu videoda ne yapacağız? Köprü yapacağız. İnsanların karşıdan karşıya geçmeleri için köprü yapacağız. Evet, amacımız bu kadar basit. İnsanların geçip kullanmayı, insanların geçmek hissi...
Koyayım şu lafı söyle.
Neyse anladınız siz beni. Evet, ilk bölümden başlıyoruz. 10 metrelik basit bir köprü yapacakmışız. Oynayalım bakalım. Yolumuzu aldık. Çekiyoruz. Bu şekilde A arabasını A noktasına ulaştırmaya çalışacağız. Bu kadar basit görevimiz. Şöyle yolumuzu çektik. Tahtayla bunu sağlamlaştırıyorum. Neden? Çünkü yol tek başına yeteri kadar sağlam olmaz. Hemen şuradan güçlendiriyorum. Güçlendirme çalışmaları çok önemli. Bu oyunda şuradan birleştiriyorum ve... Ah, yetişmedi. Kimsin? Birleştiriyorum. Artık yolumuz tamam. Geç abicim, yap şovunu. İşte bu kadar. İlk oyunu, ilk seviyeyi tamamlamış olduk. Herkes mutlu. İşi teslim ettik sağlam bir şekilde. Şimdi ikinci seviyeye geçtik. Daha büyük bir araba geçireceğiz ve bütçemiz 12.000 dolarmış. Şöyle güzel bir eğimli yol yapayım. Bu araba rahat geçsin karşıya. Lan oğlum, bizi de dağın başına atmışlar. Bizim dağın başında yalnız başımıza ne işimiz var da köprü yapıyoruz. İşte işçi adam böyle olur kardeşim. Dağın başında her yerde en çok çalışan adamdır işçi adam. Şöyle yolumuzu tamamladık. Geç bakalım abicim sen de rahat bir şekilde. Tertemiz. Onu da karşıya teslim ettik. Mutluyuz. Bütçemizin yarısı kalmış neredeyse. Çok güzel. Diğer seviyeye geçiyorum hemen. Görmüş olduğunuz kamyonu geçireceğiz karşıya. Şöyle basit abicim, dümdüz bir yol çekiyorum. Ben bu şekilde yapmayı çok seviyorum. En temiz köprü yapma şekli budur abicim. Tertemiz. O kadar sezon Mimar Selim'i boşa izlemedik. Şuradan çekiyorum şunu da. Şunu da bağla. Şöyle çek. Hop. Ha, şurayı unuttuk. Burayı da yaptım mı bu yoldan geçmesin de bu adam. Ne yapsın hocam? Tertemiz bir yol oldu. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Hemen sonraki seviyeye geçiyorum. Ne yapmamızı istiyor bu seviyede? Tekneler köprüne çarpmasın. Üzerinden inşa etmeyi dene. Tamam. Buradan gemi geçecek. Bu canavar kamyonu karşıya geçirmemiz lazım ve bu geminin üzerinden bir köprü yapacağız. Hemen yolu kullanarak inşaya başlıyorum. En mantıklısı bence şöyle bir yol çizmektir. Ne kadar az eğimli olursa yol, o kadar daha kolay bir geçiş sağlarız. O yüzden şöyle bir yol çiziyorum. Aklımca. Şöyle demir konstrüksiyon kullanacağım burada da. Şöyle oradan sabitlersem çok güzel olur. Burada bolca tahta kullanmak mantıklı olacak sanırım. Hem bütçemizi de çok aşmayacak hocam. Bütçeye göre iş yapalım. Şunu da şuraya bağladık mı? Of, tertemiz oldu bak. Oradan da demir kullanmak bence mantıklı olur. İşimizi sağlama alalım diyeceğim, kullandırtmıyor. Vay be. Kullandırtır dedim. Olmadı hocam. Oraya bağlanmıyor. Bütçemizi aşmışız, haberim yok. Bütçeyi aşmışız. Hemen şöyle deniyorum. Yolu deniyorum. Bakalım sağlam olmuş mu?
Evet, olmamış. Tekrar deniyoruz. Ne yapmışız böyle, abartmışız lan biz de. Komple aldım hocam şunları. Sil abicim şu köprüyü sil. Tahta kullanacağız full. Şurada bir demir kullanalım. Şunu kullandık. Tahta abanacağız şimdi. Şu klasik. Bak şu klasik tekniği benim aslında bolca kullanmam lazım. Evet. Haydi bakalım. Burası niye kırmızı? Hocam sonra yol çökmesin ha bak. Kırmızı kırmızı orası aklımda soru işareti bırakmasın. Hocam bu defa başaracağıma eminim. Bu defa başaracağıma eminim. Şundan şuradan bağlasak. Şöyle bağlayalım. Bence hocam bu köprü oldu. Bence bu köprü oldu. Hemen deniyorum. Test edelim. Tertemiz bir köprü olmuş olsun. İşte budur be. İşte bu be. Tertemiz hallettik köprümüzü. Hemen sonraki seviye. Bütçe 22 binmiş. Malzemeler vermiş yine. Bolca malzeme vermiş. Arabalar bayraklardan önce kontrol noktalarını toplamalıymış. Arabalar bayraklardan önce. Tamam hocam. Nasıl yapacağız yani? Şöyle bir yol yapmamızı istiyor bizden. Yani şu iki araba buralardaki yıldızları alıp geçecek karşıya. Hemen ona göre bir yol dizayn ediyoruz. Üstteki araba için de şöyle bir yol yaptım. Onu alırsın sen oradan hocam. Şöyle tertemiz bir yol yaptık. Tamam, buldum. Şöyle yapacağım. Şunu şöyle bağlayacağım. Burayı da böyle. Buraya da bağlarsak çok güzel olur bak. Şu lazım abi bak. Kesinlikle bu lazım. Ben inşaat mühendisi ya da mimar değilim ama bu lazım yani. Şuradan tahtamızı da aldık. Şöyle bağlayalım. Çok güzel olacak bak. Bu köprünün sağlam olacağına ben eminim. Çok güzel. Bütçemiz de var hala. Ben bu köprüyü bu bütçeyle yaparım hocam. Ne kaldı eksik? Şöyle de bağlarsak. Sağlama alalım işimizi. Şunu da şöyle bağlayalım. Evet. Örümcek ağımsı bir yapı oluştu. Karmaşık bir yapı ama ben bunun iş yapacağını düşünüyorum. Gerçekten işte yaptı hocam. Bak tertemiz bir sanat eseri oldu. Seviyeyi tamamladık. Evet, bu seviyede karşıya kepçe geçerken bütçeyi aşmamamızı istiyor. Yani bütçe aşımı yapamazsın kardeşim. Öyle her seviyede yaptığımız gibi 4000-5000 dolar geçmemizi istemiyor. Şöyle yolumu çekiyorum karşıya dümdüz. Yolumu çektikten sonra bunu böyle bağladım. Olabildiğince hocam oradaki desteği kullanmam lazım. Bunun farkındayım. Şöyle simetrisini daha düzgün bir şekilde çekiyorum. Tamam hocam. Tertemiz bak, böyle bozmadan yaparsak ben bunu yapabileceğime düşünüyorum. La oğlum ne kadar kısmış lan bütçeyi la. Her şeye para harcayan devlet. Her şeye para harcıyorsun oğlum. Şu traktörü kepçeyi geçirmek için mi harcamıyorsunuz? Vallahi de geçti. Ben Biraz erken konuşma. Evet, biraz erken konuştuk. Tekrar deniyoruz hocam. Vazgeçmek yok. Vazgeçmek yok. Mahmut ustamı üzmeyeceğim ben. Selim ustamı. Pardon. Selim ustamı. Mimar Selim'i üzmeyeceğim ben abi. Şöyle çekiyorum tekrardan köprümü. Aşağıdan sadece şunu ya. Hatta burayı komple aşağıdan inşa etsek nasıl olur? Bence daha mantıklı olur hocam.
Şöyle aşağıdan çekiyorum yolu hocam. Daha sağlam olacağına emin olaraktan, bütçeyi de aşmayacağımızı düşünerekten.
Bolca tahta da kullandık. Bence olur. Abi. Niye abi? Niye? Nerede hata yaptım? Şöyle bağlıyorum hocam, tertemiz. Bunu da şöyle bağladık mı? Tamam, sağlam oluyor. Biraz daha sağlam oluyor. Ben güveniyorum. Bu köprünün taşıyacağına inanıyorum. Şöyle de bağladım. Bakıyorum şöyle. Evet, deniyorum. Ah be, çok 96 ucundan tekrar deniyorum. Kırılan yer şurası. Oraya nasıl bir sağlamlaştırma yapabilirim? Ben şöyle yapmak istiyorum orayı. Evet. Bakalım dayanacak mı? Çünkü bütçemiz kısıtlı olmasını istiyorum. Tamam, tekrar deniyorum. Şöyle alıyorum hocam. Burada biraz daha temiz işçilik yapmaya çalışacağız.
Biraz daha uzatırsak bence daha sağlam olacak. Hadi abi, bütçemiz yetsin bu işe.
Evet. %1 bütçe aşımıyla bak, bakmıyorum. Oyuna bakmıyorum. Bakmıyorum oyuna. Hadi geçsin. <laughs> Tekrar deniyorum. Hiç, hiç pes etmek yok. Bizim lügatımızda pes etmek yoktur abi. Hemen siliyorum. Baştan deniyorum. Şöyle bağladık. Buraya da bağladık hocam. Buraya da şöyle bağladım. Tertemiz olacak. Bu defa simetrik ve mantıklı bir köprü yapmak istiyorum. Buraları da şöyle bağlıyorum. Abi bütçenin kısıtlı olması çok zorluyor ya. Bütçenin kısıtlı olması çok zorluyor. İnanıyorum abicim. İnanıyorum bu defa olacak. İnanıyorum. Bu defa o köprüyü inşa edeceğim. Aç lan bütçeyi. Bana ne oğlum bütçeden? Her şeye para harcıyorsunuz. Şu kepçe gitsin işini yapsın da bana ne kardeşim? Bütçeyi aşarsam aşayım. Tamamdır, budur ya. Umrumda değil abi. Bütçeyi aşmak hiç umurumda değil. Ben yoluma bakarım. Ben yoluma bakarım. Bu videoyu burada bırakıyorum. Eğer videoyu beğenirseniz devamını çekeceğim. <laughs> Ama inşallah beğenmezsiniz oğlum. Bu ne lan? Tıkandım kaldım bu seviyede. Neyse, beğenirseniz devamını çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.